Evet. Şimdi Ali, Ali'nin gözlerini bağladık. Ve oyuncaklarından hangisinin hangi oyuncak olduğunu söyleyecek bize.
Anne. Bu, bu.
Evet, oyuncaklarını tanıyacak Ali. Değil mi Ali? Tamam, elimde. Şimdi Ali bunu tanı bakalım. Bu nedir? Al. Ali açma gözlerini. Bu ne? Nedir Ali o?
Bak, bak.
Hayır hayır, bakmak yok.
Abone.
Ali ama sen bakıyorsun. Bakmak yok. Bir daha gözlerini bağlayalım. Evet, evet arkadaşlar. Ali'nin tekrardan gözlerini bağladık ve tekrardan hangi oyuncak olduğunu bize söyleyecek. Bu nedir Ali? Al bakalım. Al. Bu nedir Ali? Ama gözlerini açmayacaksın, tamam mı? Gözünün bağını açmayacaksın Ali.
Bana tuvalete.
O elindeki nedir Ali? Neye benziyor?
Hayır.
Nedir? Bulamadın mı? Uçak. Pekala. Uçak Ali'cim, uçak.
Ha?
Peki buna bak bakalım. Bu nedir?
Ha?
Bu Ali, bu. O nedir Ali?
Ne?
Neye benziyor? Araba mı Ali? Hayır hayır, açmıyorsun Ali. A- Araba mı Ali?
Bana tuvalete.
Araba senin mavi araban değil mi? Bunu al. Al elimdekini. Peki bu nedir Ali? Ali bunu al. Bu ne? Ali. Ali açmıyorsun. Hadi. Hadi Ali'cim. O ne arabası? Ah, ağzımdan kaçtı. <laughs> Ne arabası diyorum. O da polis arabası Ali. Bunu ben söyledim. Ali peki bunu bilirsen sana sürpriz vereceğim. Tamam mı? Onu bilirsen sürpriz. O nedir Ali? Nedir o? Ali ama söylemen gerekiyor.
Ne?
Nedir o? Şirin Baba.
Si baba.
Şirin Baba.
Si baba.
Ali bak bunu bilirsin.
Ha?
Bak. Bak bunu bileceğinden eminim Ali. Bu nedir? Hadi bakalım. O nedir?
Bak.
Hayır hayır, bakmak yok. Hayır Ali. O nedir Ali? Robot, robot. Hatırlamadın mı robotun Ali? Bu robotun senin. Bak bir daha elle. Bir daha elle. Gördün mü? Gerçi göremezsin. Gözlerin kapalı. Hissettin mi Ali?
Evet.
Ne? Robotun değil mi? Şu anda robotun kollarını tutuyorsun. Pekala. Hadi bunu da bilirsen sana tekrar bir sürpriz hediye edeceğim Ali. Ah, hayır açma. Hayır. <laughs> Ali açtın ama ya.
Anne.
Olmadı şimdi. Bak tekrardan gözlerini bağladık Ali'nin. Evet şimdi Ali bunu bil bakalım. Bu nedir?
<laughs> Nedir Ali?
Aşağı.
Çekiç.
Kiki.
Çekiç. Pekala. Bu nedir Ali? Bak şimdi dur. Bu çok güzel bir şey. Bu nedir Ali? Nedir Ali?
Aşağı.
Dinozor mu?
Evet.
Bakalım. Şimdi Ali'ye. Bakalım Ali bunu bilecek mi? Acaba bu nedir? Hadi Ali'cim al bakalım. Bu elimdekini al. Bu nedir Ali? Nedir Ali? Ama söyle, ismini söyle. Ali nedir o? Ali. <laughs> Ali. İle delikten bakacak Ali. Ali.
Ya.
Ali. Ali onunla... Ali neden gözünü açıyorsun? Ali ne o?
Aşağı.
Ne? Bak bak. Ali ne yapıyorsun?
Ya.
Ali. Peki o nedir? Nedir o? Ali çok sevindi.
Ya.
Ali o nedir?
Ya.
Yumurta, yumurta.
Manata.
Yumurta.
Manata.
Şimdi onu yiyecek misin Ali?
Hı hı.
E hadi aç bakalım.
Bibi.
Aç bakalım biz de görelim içinden ne çıkacak.
Burada.
Aç bakalım Ali neler varmış neler. Bu ne? Onu yiyecek misin?
Aa.
Hadi görüşürüz de arkadaşların Ali.
Sı sı
Görüşürüz de. Bu neymiş ama? Şu ne Ali?
sı.
Aa, Ali bu mu çıktı içinden? Bakayım robot, robot mu yoksa subay? Ne o? Bu nedir çocuklar?
Bu.
Siz bilirsiniz.
Bakalım.
Kaldır bakayım ablana bir göster bakalım. Ablası bu nedir?
Bakayım abla. Astronota benziyor.
Heh, astronot. Bak astronotmuş Ali. Hadi görüşürüz de arkadaşlar Ali. Ali. Arkadaşlarına görüşürüz de. Ali yemeğiyle meşgul. Görüşürüz arkadaşlar. Ali. Arkadaşların seni gördü.